Beyefendi, hediyelik böyle aksesuar televizyon önüne önerebileceğiniz bir şey var mı?
Yapay çiçekler var beyefendi.
Güzelmiş.
Evet. Çok güzel durur televizyon önünde.
Hepsi aynı fiyat herhalde bunların.
Evet.
Şu iyi ya. Çok da vaktim yok aslında. Ne kadar bu?
9 TL beyefendi.
9 TL.
Evet.
6 lira var. Olur mu bu seferlik?
Olmaz beyefendi ya.
Hadi ya.
Bizde tek fiyat. Ha, fiyatımız uygun, bizde tek fiyat beyefendi.
Hadi ya. Neyse ben yerine sokayım bunu. Başka böyle bir dolanayım ben.
Tamam. Tamam.
Abi bakabilir miyim ona? Ne kadar bu?
9 TL beyefendi.
Buyurun.
Bereket versin.
Sağ olun, bereketini görün. Poşet de alabilir miyim?
Tabii ki de hemen vereyim.
Nasıl yani? Bir saniye. 6 liram var dedim.
Evet.
Olmaz dediniz.
Evet, 6 lirayı olmaz.
Beyefendi 1 lira verdi.
1 lira değil beyefendi.
1 lira değil.
Avro.
1 euro verdi.
Nasıl ya?
Buyurun beyefendi. Bak 1 euro yazıyor.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Neden, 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 neden böyle değildin eskiden? Neden, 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 neden vurdun ben?